Videoya başlamadan önce beni desteklemek istiyorsan kırmızı butona tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Video yüklendiğinde bildirim alabilmek için de yan taraftaki zil butonunu açarsanız sevinirim.
Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Evet, yeni bir video başlıyor, yeni bir yolculuk başlıyor. Neresi derseniz, Allah izin verirse arabamı yüklemiş Mustafa. Adapazarı yapacağım. Adapazarı'ndan sonra oradan Çorlu yükleyeceğim. Kağıt yükleyeceğim. Ersin kardeşim sağ olsun kağıt ayarladı. Pazartesi sabahı kağıt yüklersin abi dedi. Bugün günlerden pazar, yolculuk böyle başlıyor. Evet, oradan da Çorlu, Çorlu'dan Edirne, Edirne'den de yükleyip Samsun'a veya Sinop'a geçiş yapacağım. Evet, görüşürüz. Sabahleyin çok güzel bir hava var. Yaz gelmiş ya. Gerçekten yaz gelmiş. Zaten erik ağaçlarından belli. Erik ağaçlarının hepsi açmış vaziyette. Bembeyaz oldu ağaçlar. Yakın bir zamanda artık denize gireriz. İlk açılışı yaparız ya denizin. Evet, Karadeniz tarafına gidersek ilk açılışı bu sene erken yapalım yine. Ocak, Şubat, Mart, Nisan'da girelim mi? Girelim Nisan'da. Evet, otobüs geldi ha. Evet, otobüs bekliyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar tekrar. Evet, evden çıktık. Baltalimanı'ndan Avcılar'a. Aşağı yukarı 7:55, yani 8'de bindim. 9,5 saat daha yeni buraya geldik. Yine iyi, 1,5 saatte gelebilmişim buraya. Şu an yolculuğum için garajdan çıkıp Adapazarı'na doğru yolculuğumuza devam. Gelirken yola baktım. Yol bomboştu. Onun için şimdi gidişimi de E5'ten yapacağım. Evet, dün de bu arkadaşla tanıştım. 58 plakalı olan soldaki DAF. Abi diyor, o kadar diyor çok denk gelir miyim diye düşünüyordum dedi. Ama dedi garajda denk geldik. Dün sağ tarafta yanımdaydı. Ona da buradan selam olsun. İsmini bilmiyorum ama ona da selam olsun. Evet, şimdi garaja 20 TL ödeyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam. Oh, yine mi?
Reis sağ ol, teşekkürler. Hadi eyvallah, sağ ol. Haydi bismillah. Evet, yine adaklık yer yapıyorlar kurban için artık. Burası gerçi kurban içindi de herhalde satmak için. Evet, E5'ten gideceğim. Hasdal'a kadar E5'ten gidip Hasdal'dan oradan çıkmayı düşünüyorum. Çünkü öyle dolan böyle dolan ve bir de 3. köprü yolunda havada okumalar var. Onlara para vermek istemiyorum. Zaten trafik boş. Direkt basar gideriz. Yani o havada okumalar bile gerçekten iyi para. Acaba Mustafa bunun dengeye mengeye aldım arabayı. Dur ona da bir kontrol edeyim çıkmadan yola. Başımıza bir iş almayalım. Çünkü bakmadım dengeye alıp almadığını veya bilmiyorum. Çünkü insanlık hali. Gittiği yerde, yükleme yaptığı yerde kolu mecbur yukarı alıyorsun. Yani dorseyi kaldırman gerekiyor. O kaldırdığın yerde de unutabiliyorsun. Yani bunu birçoğumuz unutuyor zaten. Evet, herhangi bir sıkıntımız yok. Şunu da şarja koyalım. Bu da dolsun. Evet arkadaşlar, normalde bugün ben Konya Adana gidecektim. Mustafa aradı. Abi dedi, Konya Adana yükleyeyim mi dedi. Dedim fark etmez Mustafa dedim. Ama dedi abi dedi Edirne'den bir işimiz daha var dedi. Edirne Samsun işi veya Sinop işi olacak dedi. Yine kendi işimiz. Hangisini tercih edersin dedi. Dedim Konya Adana bir şey kazandırır mı? Hesap ettik. Baktım ki bana fazla bir şey kazandırmıyor. Dedim abi o zaman Namık'ın araba burada değil mi? Burada. Namık'ı yolla dedik. O da tuttu Namık'ı yolladı. Yani Koray bugün o da çıktı. Konya'ya doğru gidecek. Konya oradan da Adana'ya gidecek. Ben de o işten vazgeçtim. Çünkü hem uzak yol hem yorulacaktım.
Şimdi burası benim için daha iyi oldu. Hem de fiyatı da iyi çünkü. Çünkü şu an karşıya geçeceğim. Karşıdaki yükü indireceğim. Oradan Adapazarı'ndan tekrar Pamukova'dan direkt Çorlu yükleyeceğim. Ve Çorlu'ya da güzel para yazıyorlar. Çorlu'dan sonra da yolum kalmıyor zaten Edirne'ye. Edirne'ye gideceğim. Yükümü yükleyip oradan tekrar buraya merkeze geleceğiz. Yani işini yaptığımız bir abimizin işine geleceğiz. Askeriyenin. Ondan sonra da buradan tekrar takviyesini yapıp yükleyip büyük bir ihtimalle Sinop çıkacağım. Evet, bundan sonra Sinop işimiz full time başladı. Haftada 2 sefere çıkacak. Bir de güzel bir yer daha bağladım yeni. Allah'a şükürler olsun. Yine o da iyi bir yer yani devletin bir kademesinde. Allah razı olsun. Hemşeri hemşeriyi tutar diyorlar ya. Aydın abi dedi. Trabzonlusun. Trabzonluyum abi dedim. Bizle çalışacaksın dedi. Tamam abi dedim, sorun yok dedim. Ben dedim her türlü dedim. Yani bu konu özel bir konu. Her türlü dedim yanınızdayım dedim. Her türlü de dedim lojistik desteği veririm dedim. Sıkıntı yok dedi. Sen dedi kardeşimizsin. Sağ ol dedim. Teşekkür ettim. Orada çok değerli bir abim var. Aynı zamanda da Sürmene'den hemşeriyiz yani. Gerçi firmanın çok büyük bir firma. Firmanın da sahibi Sürmeneli. Ona da selam olsun. Adı önemli değil. Onunla da yeni bir iş bağladım. İşte o da Çorlu'dan yükleyip pazartesi yükünü indirecek. Mustafa'ya da dedim git dedim görüşmeleri yap. Ben yokum ama sen görüşmeleri yap. Allah'ın izniyle bu işe de başlayalım. Evet, bu bizim kaçıncı yerimiz oluyor bu sefer? 5, 6. bağladığımız yer oluyor. Yani şu an 6 tane firma hizmet edebiliyoruz. Tabii ki bu arada araba sayısını arttırmamız gerekiyor. Büyük bir ihtimalle de arttırmayı da düşünüyoruz. Şimdi onlarla yarın konuşacağız. Bizlerden ne kadar ne istediğini. Büyük bir ihtimalle 2 kamyon istediğini biliyorum. 2 kamyon, 2 tır devamlı orada çalışmamız gerekecek. Ona göre bir ayarını çekip belki de 2 tır daha almayı düşünüyoruz. Hayırlısı Allah'tan ama pazartesi görüşmeye bağlı bunlar hep. Biz hep şunu dedik bu firmayı açarken, nakliye firmasını. Biz kışın böyleysek yazın çok iyi olacağımıza inanıyorduk. Evet, kışın Allah'ımıza şükürler olsun. Kendi özel işlerimizden dolayı, sevildiğimizden dolayı çok kişinin güzel işlerine talip olduk. O talipleri de bize verdiler ve biz de taahhütleri yerine getirdik. Bugüne kadar hiçbir zaman aksatmadık. Hele ki bir firmamız var. Bazen oldu zararına gittik. Yani o firmayı almadan önce. O zaman Ahmet abinin araba da bendeydi. İşte Namık olsun, Kadir abi olsun, Mustafa olsun.
Abi dedi bu yeri biz dedi kendimize geçirebilmemiz için dedi zararına da olsa gideceğiz dedik. Evet, zararına da olsam bazen gittik. Her işten kar edilecek diye bir kaydı yok. Hele ki o firmayı kendine bağlayacaksan. Biz de tabii şükürler olsun kar amacı gözetlemeden adamlarla çalıştık ve de güzel de oldu yani. Şu an o firma tamamen bize döndü. Bir lojistik firması bile işin içine girdiği halde yok dediler, lojistikle değil bu firmayla çalışacağız dediler. Bize gönül bağladılar. Biz de onlara gönül bağladık. Böyle devam ediyoruz. Ama diyorum ya, her zaman kar amacı gütmüyoruz. Her zaman kar amacı güdersek kendimiz bir firma bağlayamayız. Çünkü şu anki birçok firma bunu kime veriyor? Yükleyici, nakliyeciler var, işte komisyoncular var. Fabrikaya diyor ki komisyoncu, ya ben seninle anlaşıyorum. Sen bu işlerimi benim sat. Yani bana araba temin et. Nakliyeci ne yapıyor? Arada 100 lira, 200 lira, 500 liraya kadar kamyoncudan alınan nakliye bedelleri var. Biz onları vermeyip o fiyatları tamamen düşürerek, yani göz önünüzde şunu duyduk. Bugün inanın ki öyle bir şeyler var ki, komik rakamlar var ki çok ucuza ama 500 lira komisyon verenler var. Onları da Allah ıslah etsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani 500 lira bir kamyoncudan komisyon. Çünkü kamyoncu gittiği yerden 500 lira kazanmıyor. Bu bir gerçek yani. Kamyoncu gittiği yerden yeri geliyor 500 lirayı zor kazanıyor. Kaç bin kilometrede yol gittiği halde. Onları da Allah ıslah etsin diyorum. Ona bir şey demiyorum. Yukarıda Allah var. Allah'a havale ediyorum. O tip düşünen insanları. Bakın ben şu an 15-20 gün oldu. Vereyim ya. Gebze'de bir nakliyeciden işe aldık. Bakın. Gebze'de nakliyeciden işe aldık. Hala da 15-20 gün oldu. Ödemeyi alamadık. Ve bize ertesi günde saatle inmemi söylendi. Gecenin bir saati yola çıkartıldım. Gece 12'de yola çıktım. Sabahleyin 10'da gideceğim adrese, bir ilk adrese gittim. Yükümü boşalttım. Bu vaziyette adam hala da paramızı ödemedi. Hala da. Ama biz de nakliyecilik yapıyoruz. Biz de komisyonculuk, biz de millete iş satıyoruz. Kendi cebimizden paramızı veriyoruz ve adamı yolluyoruz. En ufak bir şeyde abi karşı taraf parayı ödemedi dediği an Mustafa veya Kadir cebinden tık parayı çıkartır, öder. Çünkü niye? Böyle olması gerekiyor. Hatta geçen gün bir iş yaptık. 8 araba işimiz var karşıdan İstanbul'a, Beylikdüzü'ne gelecek bu pervanelerin olduğu yere. 8 araba. Evet, biz fiyatı 1100 artı KDV olarak belirledik. Fakat burada mesela bir hata yapıldı. Ne gibi bir hata yapıldı? 1100 artı KDV'den 100 lira komisyon alınacaktı.
Ama bizim akıllı bir tane CEO'muz var. Kadir abinin oğlu. Adını da vereyim, vermeyeyim değil. Puştun. Vereyim. Adı da bizim İlyas. Sen İlyas Bey adamlara 1300 artı KDV dedi. Bak 1300 artı KDV. Yanlış anlaşılmadan dolayı çocuk da 1300 artı KDV vermiş. Şimdi gelen arkadaşlar kendi faturasını değil, biz kendi faturamızı kesiyoruz oraya. Ama ne oldu? Şimdi ben 1100 artı KDV kesiyorum firma sahibi olarak bile. Adam dedi abi dedi, dedim abi dedim faturalarınızı verin dedim. Kesip paralarınızı ödeyeyim dedim. Nakliyelerini alacağım, içinden komisyonu alacağım 150 lirayı. Abi tuttu. Abi dedi 1300 artı KDV dedim. Yanlışım var birader dedim. İki arkadaşlar. Abi olur mu diyor bize 1300 artı KDV dediler. Tek hemen aradım. Abi dedim 1300 artı KDV'yi kim söyledi? Dedi ki abi dedi İlyas dedi ilgileniyor dedi. İlyas'ı aradım. Abi dedi ben dedi yanlış söylemişim dedi. Oğlum dedim 1100 lira aldığımız yerde 1300 artı KDV ödeyeceksek 200 lirayı cebinden çıkart öde dedim. Aynen böyle. Abi dedi tamam dedi dur dedim. İşte arada biri daha var. Onunla konuşuldu edildi gedildi. Tırcıya dedim ki kardeşim gel dedim. Bak dedim ben kaç para kesmişim? 1100 artı KDV. Bu iş bizim işimiz olduğu halde sizlerden 150 lira komisyon alacaktık. Doğrudur abi dedi. Sizden 150 lirayı almıyorum. 100 lirayı da dedim sen sinene çek. Bir yanlış anlaşılmadan dolayı. Ne oldu? Edepli olarak 1100 artı KDV kesildi. Bizler 800 lira parayı o güne benimkini sayma 700 lira parayı alacağımıza almadık. Almadık. O 700 lira para alınmadı. Niye? Konuşurken İlyas'ın yanlış konuşmasından dolayı. Olabiliyor bu tip şeyler ama ne oldu? Biz cebimizden almadık onu. Para da almadık, para da vermedik. Ama o anda da tırcıyı mağdur etmedik. Hemen 1100 artı KDV'den paralarını ödedim. Adamlardan komisyon almadık ve adamları yolladık. Şimdi birkaç gün sonra gerçekten bu Gebze'deki nakliyecinin adını açıklayacağım. Şimdi açıklamıyorum ama açıklayacağım. Çünkü benim düştüğüm duruma birçok tırcının düşmesini istemiyorum. Çünkü bugün bizim için 3000 artı KDV deli para. Çünkü adamın mazot parası. O parayı alacak, ondan sonra tekrar bir işe başlarken mazot parası yapacak. Pazartesi günü tekrar gideceğiz. Eğer ki para geldi geldi, gelmedi gerçekten bunu yapacağım. Ama bu tipte nakliyeciler var içimizde, yok değil yani. Onları da Allah ıslah etsin diyorum. Tırcının parasını ödemeyen kim yiyorsa iki yakası bir araya gelmesin. Gelmesin.
Bugün büyük bir ihtimalle yükümü adam bugünden rica etti. Getir abi dedi. Bugün günlerden pazar olduğu halde. Tamam dedim, geleyim abi dedim. Büyük bir ihtimalle yükümü indireceğim. Oradan Pamukova'ya Gencelle'nin, Mehmetlerin yanına geçeceğim. İşte Tunç oradaymış, Mustafa oradaymış. Tunç hele ki beni çok merak ediyormuş. Yani bir türlü yüz yüze gelemedik. Mehmetlerle falan geldik. Bugün onlarla buluşup bakalım oralarda bir ızgara, mangal bir şeyler yapacağız. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.